Merhaba arkadaşlar. Stardew Valley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, oyun şimdi yükleme ekranında. Tamamdır. Bir ruhların keyfi yerindeymiş. O zaman tarlamızı sulayıp maden peşine düşeriz. Büyük bir ihtimal. Tabii ki şu üstümü başımı bir boşaltayım. Çünkü gördüğünüz gibi bayağı bir dolu durumda. Balıkları da satacağım. Onları satmayı unuttum. Sonuç ot kalsın. Diğerlerini dediğim gibi satacağım. Köpeğin suyunu koyalım. Ha, bunlar iyi. Bunlar iyice büyümeye başlamış. Biberler olmuş. Sıra geldi yaban mersinlerine falan. Onlar da oldu mu işimiz tamam. Ben bunları bir hızlıca suluyum. Evet arkadaşlar. Tarlayı suladım ama komple enerjim neredeyse bitti. Bitecek gibiydi. Şimdi şu biberleri falan satacağım. Tabii ki biberlerin iki tanesini burada bırakacağım. Ne olur ne olmaz. Belki görev ister vesaire. Onun için şöyle bir şey yapalım. Diğerini de satarız. Hiç problem değil. Hatta hiç uğraşmayalım. Direktmen sat gitsin. Hop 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 hop. Az daha büyük bir hata yapıyorduk. Şu hediyemiz şurada dursun. Zaten bugün hediyelik bir işimiz yok. Bir Mari'nin hediyesi var da. Onu da hallederiz. Önce olmazsa bir Mari'nin oraya gidelim. Muhtemelen bu çiçeği seviyordur diye düşünüyorum. Ama buralara da bir el atmak gerekiyor arkadaşlar. Çok karman çorman olmuş. Evet, Mari'ne bir hediyesini verelim. Henüz daha kalp seviyem artmadığı için Mari'nin odasına giremiyorum. Evet, Mari'nin iki tane hediyesi oldu. Muhtemelen iki kalp olunca buraya girebiliyor olacağım. Tamam, şimdi gönül rahatlığıyla kasabaya gidebilirim. Bugün şansımız iyi olduğuna göre bakın zaten tekrar gösteriyorum. Balıkla da ilgili çok bir işim olmadığına göre bugün madene inebilirim. Gönül rahatlığıyla. Ah, hemen arkamdan yetişmeseydi iyiydi. Neyse.
Evet. Şimdi onu da hallettik. Ya olmazsa gelmişken bir sahile bir girelim. Sahilde toplayabileceğimiz bir şeyler varsa onları bir toparlayalım. Toplayabilecek bir şey olduğunu pek sanmıyorum ama. Alex de burada. Aynen. Toplanabilecek herhangi bir şey yok. Onun için direktmen madene gidelim. Hiç uğraşmayalım. Şeyden de salatamızı alalım. Tabii ki şunu bir mideye indirelim. Minicik de olsa enerjimiz artsın. Şimdi burası 12'de açılıyor. 10 dakikası kalmış. Bekleyelim. Problem yok. Tabii ki gazın gelmesini de bekleyeceğiz. O da geliyor. Bakın buradaki müzik kutusundan müziğimizi değiştirebiliyoruz. Haberiniz olsun. Onu da göstereyim hatta. Bakın burada bir sürü müzik var. Bakın. Bu şekilde hangisini beğenirseniz seçebilirsiniz buradan. Yani oyun bu özgürlüğü de tanıyor bize. Evet, şimdi gönül rahatlığıyla madene gidebilirim. Bir de bir bakalım düzgün bir silah çıkmış mı? Ona da bir bakmak istiyorum. Şu donuk jeotun başına iş gelmeden müzeye bağışlasaydım da neyse. Dursun o kenarı da. Bize herhangi bir şekilde bir problem oluşturmayacak. Bizim bunları bulmamız gerekiyor. Zaten bir tane üzüm bulduk mu işimiz tamam.
Artık bu seferlik bir madene gidelim de diğer bölümde ağaç işlerine falan girişiriz. Onları da yapmamız gerekiyor. Şuradan alabileceğim bir kılıç var mı? Ona da bir bakalım diyeceğim de saat 2'de açılıyor. Neyse madeni biraz keşfedelim artık. Yapacak bir şey yok. 60. seviyeden devam ediyoruz. Hatta burada bir deneme yapalım. Balık konusunda. Bakalım güzel bir balık tutabilecek miyiz? Bu konuda çok şanslı değilim ama bakalım göreceğiz. Evet. Hayalet balığı tuttuk. Gördüğünüz gibi hayalet balık. Hem de mor yıldız bir şekilde. Bir tane daha balık geldi. Bakalım bu ne balığı? Bu da hayalet balıktır muhtemelen. Evet. Bu da mor yıldız. Güzel. Hatta bir daha şansımızı deneyelim. Muhtemelen çöp gelebilir. Genelde madende niyeyse çok çöp geliyor. Ve biraz bu şekilde oyalıyor. Yo, yine balık geldi. Süper. Oo, bir saniye, şunu kaçırmamam lazım. Onu kaçırırsak olmaz. İyi, özel balıklardan bir tanesini de tutmuş olduk böylelikle. Güzel oldu. Süslü yapay yemden 2 tane oldu. Güzel. Bunu oltamı geliştirdiğim zaman kullanırım. Dursun. Sonuçta envanterimde yer var. Bana bir zarar olmayacak. Doğruca madene. Şunu da bir öldürebilirsem. Ölmemekte ısrar eden bir hayaletimiz var. Heh, öldü sonunda. Salatayı bir mideye indirelim. Çok güzel. İyi, kuvarsları falan şuraya atalım gitsin.
Buralarda bir şansımı tekrar deneyeceğim. Bakalım belki de cüce tomarını bulabilirim. Yok, mağara havucu çıktı. Demir cevheri çıktı. Kilde üretimlerde gerekiyor. Onun için hiç yoktan iyidir. Bunu da indirelim gitsin. Şu slime'dan da bir kurtulalım. Yine sinir bozucu hayalet. Senden nefret ediyorum. Tamam, merdiven çıktı. Öncelikle şu siyah yaratıklardan bir kurtulalım. Güzel. Bir adet daha merdiven çıktı. Mideye indirelim. Burada biraz şansımı deneyeceğim. Kuarsları da toplayayım. Herhalde buradan bolca mağara havucu falan kasacağız. Aslı dişli çıktı. Cüce aygıtı çıktı. İşte bakın, şanslı olursanız bu şekilde eserler de bulabiliyorsunuz buradan. Ama bolca mağara havucu kasabilirsiniz bu şekilde. Bunlar şurada dursun. Sanırım şansımız bitti galiba. Pek önemli bir şey çıkacak gibi durmuyor. Cüce aygıtı çıktı. Keşke bir de cüce tomarı çıksaydı çok daha iyi olacaktı ama çıkmadı. Cüce tomarı niyeyse en nadir, en az çıkan şeylerden biri.
Tabii ki bir numarada prizmarit parçası var. Ha, garip bebeklerden birini bulduk. Güzel. Oo, müzeye bağışlayacak aslında güzel eşyalar bulduk. Hiç fena değil. Valla burayı tamamlamakta çok da bir hata etmemiş. Şunları da yerim hatta. Sonuçta boş boşuna bulmadık bunları. Oh. Bir güzel yiyelim şöyle. Oh, iki tane daha enerji geldi. Hatta 3, hatta 4 oldu. Güzel. 3 tanesini indirelim bir de. Ya bu taktikle yaparsanız müzeyi en azından hani kısa sürede tamamlarsınız. Aklınızda olsun arkadaşlar. O donuk jeot da çıktı. Bakın. Baya baya da güzel, baya baya da değerli şeyler çıktı. Yarasa geliyor. Çok önemli değil. Direktmen indireceğim. Vaktim de azalıyor, farkındayım. Bakın yarasalardan falan da cüce tomarı düşebiliyor. Ama dediğim gibi düşme olasılığı çok çok düşük. Bunlar da ye gitsin. Zaten öyle çok aşırı vaktim kalmadı ama olsun. Müzelik eşyaları da iyi kötü halletmiş olduk. Güzel oldu. Her iki taraftan sıkıştırınca biraz sorun olabiliyorlar. Böyle artık bir yerden yarasa uça uça geliyor, yukarıdaymış. Düzgün bir kılıç almanın vakti geliyor buraya da. Az kaldı, bu çektiğimiz sıkıntılara değecek arkadaşlar. Hele bir sürü kavun falan ekmiştik. Onlardan bayağı deli bir para gelecek.
Yalnız merdiven çok çıkacak gibi durmuyor ama bakalım. Şansımıza. Belki de çıkar. Bizim bombamız vardı ya. Artık onu kullanalım. Yapacak bir şey yok. Tam şuraya bir yere koyalım. Kaç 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 kaç. İyi ki de kullanmışım. Yani. Tamam. 65. seviye. Gayet mükemmel. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi evimize bir dönelim. Hemen acil bir şekilde uyumam gerekiyor. Hemen onu halledeceğiz. Bir aksilik çıkmazsa buradaki eşyaları da müzeye bağışlarım. Ve bir de size yığınları tamamlamanın kolay bir yöntemini daha göstereceğim. Hani biraz paraya dayalı bir yöntem de çok kolay sayılmaz ama gene de işinizi görecek bir yöntem. Onları da genelde cuma ve pazar günleri yapabiliyorsunuz. Nasıl olduğunu göstereceğim onların. Bunları önce bir şuraya bir atalım. Acil uyumam gerekiyor. Bakalım seviye atladık mı? Hayır. Yine de bakın 3 tane sattığımız balık fena para getirmedi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fena bir para getirmedi. Bir yarasa kanatlarını falan bir satacağım. Hatta şu dursun. Hayalet balığı bağışlarız. Bir tanesi şurada dursun. Diğerlerini zaten malzeme dolabına atacağım. Açmayalım. Oh iyi, müzeye bağışlayacak bir sürü malzeme oldu. Güzel. Hatta şunu da müzeye bağışlayacağım. Diğer jeotları da açarız. Çok problem değil. Ha, şu cüce aygıtının biri de şurada dursun. Onları biz de kendi çapımızda bir koleksiyon yaparız yani. Evet, ben o zaman şurayı bir hızlıca sulayayım. Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi büyük bir alan oluşturdum. Tabii ki şu turpları bir şuraya atalım. Fazladan bulunsun elimizde.
Şerbetçi otu. O dursun. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. O üzüm olmuş. Aa, biz bir tane daha yığınları tamamlayabiliriz. Bugün onu da halledelim. Baharat meyvesini alalım. Itır şahimiz var. Güzel. Bugün baya baya iyi günümüzdeyiz. Hem de baya iyi günümüzdeyiz. Pardon. Başka baharat meyvesi. Bir de üzüm. Üzümü de şuradan alacağım. Yığınları en başta tamamlamak için kolay bir olay. Ve bakın bugün bir de pazar günü bugün. Yığınları ekstradan tamamlama olayını da size göstereyim. Bakın onu da nasıl yapabiliriz? Biz bakın haritanın şu kısmını açalım. Çiftliğimizin alt tarafında, yani şu kısımda orman var. Buraya arabasıyla beraber bir tane satıcı geliyor. Onu da göstereyim size. Bakın hemen şuradan ineceğim. Zaten çiftliğimizin güneyinden aşağı doğru indiğimizde bakın burada arabasıyla bekleyen bir satıcımız var. Tabii ki bunun için belli başlı paramız olması gerekiyor. Buradan gördüğünüz gibi bazı tohumları alabiliyoruz. Mesela şeftali fidanı var. Savunma verecek yemeklerimizden var. Bakın mesela kaplan balığını yakalayamamıştık değil mi? En baştan halledebiliriz kaplan balığını. Ki bu güzel bir olay. Halledelim. Bunu normalde sonbaharda tutmamız gerekiyordu ama biz şimdiden hallettik gördüğünüz gibi. Olayımız bu şekilde. Ve bugün hediye verme olayları sıfırlandı. Marine bir tane çiçek verelim. Henüz daha giremiyoruz. Çünkü dediğim gibi iki tane falan kalp olması gerekiyor. Henüz daha bir kalp. Halle'ye de çiçek verebiliriz. Tabii ki yerindeyse. Muhtemelen yerinde değildir. Yine de bir bakacağız. Evet, yerinde değil. Ya yerinde olduğu zaman bunu hallederiz. Çok problem değil. Şimdi şunları hızlıca bir müzeye teslim edeyim.
Ondan sonra halk evi yığınlarını hallederiz. Şu jeotlardan bakalım neler çıkacak, onlara da bir bakalım. Yani onları da merak etmiyor değilim. Önce bir müzeye bağışta bulunalım. Müzeye bağışta bulun. Güzel. 2 tane yeni ödül. Bakalım ne gelmiş. Görelim. Ödül topla dediğimizde balkabağı tohumu. Sonbaharda ekilecek bir tohum. İşimize yarar. Şimdiden bedavadan 9 tane tohum aldık arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi demircide jeotlarımızı bir açtıralım. Umarım güzel bir şey çıkar. Çok umutlu değilim ama olsun. O iridiumla başladık. 4 tane iridium oldu, güzel. Bütün jeotlar konusunda çok da şanslı değilim. İyi kötü müzeye bağışlayacağım eşyalardan çıktı. Güzel. Peki bunları da bağışlarız. Mükemmel oldu. Oo, bugün baya baya işlerimizi hallettik arkadaşlar. Güzel oldu. Evet, bir başarım daha geldi. Eser avcısı diye. Bakalım ödülü neymiş? İlginç korkuluklardan en sonuncusunu bu şekilde buluyoruz. Şimdi hemen bir halk evine gidelim. Teslim etmemiz gereken eşyaları bir teslim edelim. Daha sonra çok bir şansım varsa madende şansımı denerim. Ya da hiç madenle uğraşmayalım. Direktman odunculuğa girişelim. Ne diyor? Turp. Aa, aslında çok da iyi oldu. Diğer turp arıyormuş. Tam isabet oldu. Aa, Abigail tam zamanında önüme dikildin ama. Bazen böyle şeyler olabiliyor oyunda. Evet. Hediye olarak da beğeniyormuş. Güzel oldu. Bedavadan 270.
Da sat. Güzel. Başka satılacak şeyler var mı? Yok. Bunlar şimdilik şurada dursun. Şunları da bağışlayacağım hemen. İşte aklınızda olsun. Ormana o satıcı geldiğinde genelde cuma günü ve pazar günü geliyor ki paranız da varsa hiç acımayın. Bu şekilde halk evini tamamlarsınız. <clears throat> Hani mevsimlerle uğraşmak istemiyorsanız bakın şimdiden sonbaharda tutulan balığı tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi. Ah. Yanlışlıkla hediye işini geçiyorduk az daha. Bunu alalım şuradan. Hayalet balığı. Bakın. Başka herhangi bir şey var mı? Yok. Bakın şimdi şunu da tamamlayalım. Burada olması lazım. Yaz ekin, pardon, aşağıdaymış. Burayı hep bazen karıştırıyorum nedense. Bakın. Böylelikle bir yığın daha tamamlanmış oldu. Onun da ödülünü alalım. Yaz tohumlar geldi. Aa bakın bunları ekebiliriz. Hem toplayıcılık seviyesine de etkisi olur. 30 tane yaz tohumu hiç fena değil. Bedavadan tohum. Güzel. Şimdi tamamıyla planlarımız değişti. Güzel oldu. En azından toplayıcılık levelimizi falan da geliştiririz bunlar büyüdükçe. Gayet hoş oldu arkadaşlar. Evet, şuradan o zaman madem öyle salatamızı alalım. Enerjimiz depolanmış olur. 2 tane alsam yeterli. Hatta bir tanesini buradayken hop indirelim mideye. O zaman ben şunları bir tarlaya hızlıca ekeceğim. Aslında kavun falan alsak daha iyi olur diyeceğim de. Yani şimdi toplayıcılık seviyem gelişsin. Nasılsa kavunlar için yer açılacak illaki. O zaman ekeriz. Hiç problem değil. Bunları da komple şu aralardan başlayacağım.
Böylelikle bu da tamam oldu. Burayı da hızlıca sulayalım. Burayı da hızlıca suladıktan sonra artık birazcık sahilde balık tutacağım. En azından biraz olsun para kazanmış oluruz. Onun için hızlıca sahile gidiyorum. Hatta bakın hemen. Yani bu kadar hızlı. Ama balıkçının süresine yetişemedik. Bu biraz kötü oldu. Gerisi gayet gayet iyi. Bunları falan bir hızlıca toparlayayım. Başka herhangi bir şey var mı buralarda? Yok. Hatta şu salatayı bir güzel mideye indirelim. Oh! Ucu ucuna enerjim doldu. Şahiler falan kalsın. Bunları hediye olarak kullanacağım. Sonbaharda kullanırım. Güzel para getirecek. Evet. Ben burada balıkçılıkla vaktimi tamamlayacağım arkadaşlar.